Nasılsın oğlum? Görüşmeyeli iyi misin oğlum? Bu şiddet tavırları, bu tavır, bu nedir oğlum? Bu nedir yani? Ben onu anlayamadım yani nedir? Sana 10 numara yer yaptım. Bak, fıstık gibi yer yaptım. Seni onca dananın içinden aldım buraya götürdüm. Yani benim hak ettiğim bu muydu oğlum? He? Bu mu yani? Şiddete maruz kalmak mı? Bir dana tarafından şiddete maruz kalmak mı? He? Kesmedim seni. Et tezgahlarında bekletmedim seni. Köfte yaptırtmadım. Hamburger köftesi olmadın. İlla kestireyim mi yani?
Namkör.
Bu şiddet nedir oğlum? Bunu konuşarak halledemez miyiz bazı şeyleri? Hadi darayım birazcık seni. Kaldı bakalım kafayı. Kafayı kaldı. Heh. Kaldı. Aslanım benim. Aslan oğlum benim. Piton yılanı gibi kaldırıyor kafasını. Piton.